Evet, selam Fen on bir. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. sekizinci sorudayız. Soruya başlamak için öncelikle soruda yakalamamız gereken noktalara bir bakalım hep beraber. Diyor ki e, K L bölümü sürtünmesiz. Bu kullanacağım bir şey. L R bölümünde de sürtünme kuvveti neymiş? Sürtünme kuvveti sabitmiş. K noktasından ilk hızsız harekete geçmişim ve L R yoluna birinci gelişte R noktasına ulaşıp ne yapmışım? Geri dönmüşüm. Şimdi o zaman hemen kullanıyorum bağıntıyı hep beraber. W dış delta E K delta E P artı W ısı. Bunu kullanacak olursam devam ediyorum. Dış kuvvet yok. Değil mi? Nereden nereye geliyorum şimdi? K'dan R'ye geliyorum. Referans R yazıyorum öyleyse. sıfır eşittir sıfır artı R'deki potansiyelim sıfır, K'daki potansiyelim kime göre? R'ye göre M G H artı sürtünme diyeceğim. Ama sürtünme derken şunu söylemek istiyorum size, bakın. Her bir H yüksekliğin e, dikkat edecek olursanız her bir bölmedeki ısıya dönüşen enerjiye W ısı diyorum. Yani şu L M uzunluğuna X dedim. L M uzunluğuna X dedim, bir birim diyeyim. Bir birim. Ve bu bir birimde dönüşen ısıya W ısı dedim. Ben kaç tane bölme geçmişim? bir, iki, üç ve dört oldu. dört tane ne diyorum? W ısı diyorum. Dolayısıyla buradan çıkan sonuç şudur. W ısı ne bulunur buradan? M G H bölü dört bulunur. Yani anlamı şu. Her bir bölmede potansiyelin enerjinin bir bölü dördü kadar ne var? Isıya kayıp var. Bunun anlamı bu. Peki, şimdi diyor ki bana buna göre cisim L R yoluna ikinci gelişinde diyor. L R yoluna ikinci gelişinde. Bakın önce ne yapıyorsunuz? R'den şöyle geldiniz. Şurada bir H üssü yüksekliğine kadar ne yapıyorsunuz? Çıkıyorsunuz. Sonra peki sonrasında sonra ne yapıyorsunuz? Sonra da buradan buraya geliyorsunuz. Yani H üssü yüksekliğinden bilmediğiniz bir noktaya geliyorsunuz. Ve son ikinci gelişte aldığınız yolun uzunluğuna ben ne demiş olayım? Şöyle şuraya X demiş olayım. Buna göre denklemimizi yeniden düzenleyelim. Nasıl düzenleyeceğiz? Şöyle yazacağız. Dış kuvvet sıfır. E, R'deki kinetiğim başlangıçta sıfır. Bu X noktasına geldiğindeki kinetiğim de sıfır. O zaman burası sıfır. Artı R'de yere göre referans kim? Yer kabul ediyorum bu durumda. Yere göre potansiyelim ne olacaktır? M G H olacaktır. Değil mi? M G H olacaktır. Peki son durumda dikkat edin. Bir bölmenin farkındaysanız bir bölmenin ee, bir bölmenin yüksekliği ne olacaktır? X olacaktır. Pardon. Şurada şu ne olacaktır? H bölü iki olacaktır. L M uzunluğunun yüksekliği ne olmuş olacaktır? H bölü iki olacaktır. E peki benim yüksekliğim, pardon, aldığım yol X'e yüksekliğim ne olacaktır? X bölü iki. Yani son durumda benim X yolunu almam durumunda kazandığım potansiyel ne olacaktır? M G X bölü iki olacaktır. Peki R'nin potansiyeli kime göre? Yere göre ne olacaktır? M G iki H olacaktır. Artı artı ne olacaktır? Dikkat edelim. Isıya kaybolan vardır. Öncelikle W ısı neresi diyeceğiz? R L arasını gidiyorum. Sonra da W ısı nereye gidiyorum? L X arasına gidiyorum. Peki bu denklemi düzenlersem birazcık daha açayım. sıfır eşittir diyorum. M G X bölü iki eksi M G iki H artı W'sı R L. R L arasında ısıya dönüşen enerjiyi biz bulmuştuk. Ne kadardı? M G H'tı. Değil mi? Artı şimdi W ısı L K. L K arasında ısıya dönüşen enerjiye bakacağız. L K arasında ısıya dönüşen enerji, unutmayın bir bölmede dörtte birlik kayıp varsa X bölmede M G X bölü ne olacaktır? Dörtlük bir kayıp olacaktır. Buradan bunları düzenlersem M G H eşittir. Ne diyorum? Ee, M G üç x bölü dört olacaktır. M G'ler sadeleşirse o zaman X dediğim şey ne çıkacaktır? Dikkat edin bana. Yükseklik olarak dört bölü üç H bulunur. Yani yüksekliğimin ne olması gerekiyormuş? dört bölü üç H. dört bölü üç H. H dediğim yer neresi? H dediğim yerde N'dir. O zaman cisminiz nereye denk gelir? N P arasında. Şurası H. Unutmayalım. Peki. Dokuzuncu soruya bakalım. Tahtamızı temizleyelim. Evet. Okuduğumuzda şekildeki sürtünmeli eğik düzlemde diyor. K noktasından ilk hızı şuymuş, fırlatılıyormuş. Unutmayın, fırlatılma dış kuvvet demek değil. Ve cisim kaç metre yol almış? iki metre yol alıp L noktasında hızı ne olmuş? sıfır olmuş. Peki. Yapacağımız iş çok basit. W dış delta E K delta E P artı W ısı diyoruz. Dış kuvvet yok yine. Peki. Referansı neresi alalım? Referans yer olsun. Yani K olsun. K Referans kabul ettim. Peki yazıyorum. Son durumda kinetik enerjim sıfır. Çünkü L'de durmuşum. İlk kinetik enerjim bir bölü iki çarpı kütlesini vermiş mi bana? Vermemiş. M çarpı ne diyeceğim? altının karesi. altının karesi artı L'deki potansiyelim M. G yerine G yazalım. M G bir nokta iki eksi sıfır diyeceğim. Artı W ısı diyeceğim. Isı. Dikkat ederseniz şu parametre eksi on sekiz M. Şurası da on iki M yapar. Buradan W ısıyı ne bulursunuz? altı M bulursunuz. Peki bana ne diyor? Yükselme süresince cismin sürtünme nedeniyle yitirdiği enerjinin K noktasındaki enerjisini soruyor. K noktasında sadece ve sadece kinetik enerjiniz var. bir bölü iki M altının karesi, yani bu nedir? on sekiz M'dir. Sizden istediği kaybettiğinin başlangıçtakine oranı idi. W'sının buna oranı ne derseniz cevap bir bölü üç çıkar. Evet.